C H P lideri Özgür Özel, belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan prim borçlarına ilişkin atılan adımların kendi partilerine yönelik siyasi bir hamle olduğunu iddia etti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da Özel'in iddialarına açıklık getirdi. Tüm borçlu belediyelere herhangi bir parti farkı gözetmeksizin borç bildirimlerini gönderdik diye konuştu.
Bunun tek amacı var. Belediye başkanlarımızın elini kolunu bağlamak.
S G K aracılığıyla tüm borçlu belediyelere herhangi bir parti farkı gözetmeksizin borç bildirimlerini gönderdik.
Belediyelere borçlarınızı ödeyin çağrısı yaparken A B C Partisi diye parti ayırt etmediklerini söyledi. Özgür Özel'in C H P'li belediyeleri köşeye sıkıştırmak istiyorlar suçlamalarını net bir dille yalanladı.
Öyle belediyeleri zora sokarak C H P'yi yıpratacağını düşünüyorsan aldanıyorsun.
Yerel seçimler arifesinde S G K'ya olan prim borçları biriken belediyelerin borçlarını ödemesi için bir çağrı yapmıştı. Bunca uyarıya rağmen hala harekete geçmemiş olan belediyelerin sayısı da ne yazık ki oldukça fazladır.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan prim borçlarıyla ilgili konuştu. Durumun partiler üzeri bir konu olduğunun altını kalın kalın çizen bakan, tahsil edilmesi gereken borçlarla ilgili mevcut verileri de paylaştı.
Bugün itibariyle belediyelerin prim borçları toplamda doksan altı milyar liraya ulaşmış durumda. Ve bu borcun yüzde sekseni belediye şirketlerine aittir. Belediye çalışanlarının emeğinin karşılığı olan, gelecek yatırımları olan sigorta primlerinin ödenmeyerek bu paraların başka kalemlere aktarılması asla doğru bir yaklaşım değildir.
Bakan Işıkhan en fazla prim borcu olan beş belediyeyi de açıkladı. beş nokta yedi milyarla Ankara Büyükşehir Belediyesi en borçlu belediyeler listesinin zirvesinde. Ardından beş nokta üç milyar lira borçla İzmir, üç nokta üç milyar lirayla İstanbul, üç milyar lirayla Adana ve bir nokta sekiz milyar lirayla Şişli belediyeleri.